Evet efendim, Bobasi Döner'e hoş geldiniz. Her lokmada tatlı bir sefer Bobasi Döner. Döner efsanesiyle karşınızdayım. Muazzam dönerimizin tadına bakmak ister misiniz efendim? Muazzam dönerimiz Bobasi Döner.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Konuş adamım sen.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hazırık.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Tamam.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Allah'ım razı olsun.
İyi eğlenceler.
Tamam sen şimdi, ben biraz oynadım oyunu.
Tabii ki.
Ver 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 ver. Ha. Tamam. Evet efendim, enfes Bobasi Döner sizlerle. Hemen yapalım hocam. Bir sandviç yapalım hocam hemen. Sen uyuya dur hacı dayı. Hacı dayım uyuya dursun. Buyurun efendim, buyurun efendim. Patateslerimiz tekrardan pişiyor. Hoş geldiniz efendim, Bobasi Döner'e hoş geldiniz. Leziz martı şey pardon tavuk etinden yapılmış eşsiz güzelliğiyle sizlerle buluşuyor efendim. Bobasi Döner, buyurun efendim, buyurun. İyi günler, kolay gelsin, sağ olun. Arkadaşlar, martılarımızı şey pardon tavuklarımızı çok güzel titizlikle bakıyoruz. Görüyorsunuz, os, os. <laughs> Heh, sar bunu at kenara. Salatalık turşusu, mayonez. Ablacığım sen daha ne yiyeceksin? Dudakların zaten olmuş döner gibi. Oo Ahmet, ne haber oğlum? Hemen saralım. Ver abine abine. Poşet gidiyor boşa. Al baba, al baba, hadi görüşürüz. Mükemmel döneriz. Şuralarımız töküldü. Burayı yaptıracağım. Sen mi geldin? Al git, daha gelme, yürü git. Bıktık senden. Evet. Dönerimizin namı yavaş yavaş yayılmaya başladı. Önce TikTok'ta bir reklam yapacak. Döneri yaparken böyle kıvırtacak, dans edecek. Dönerimiz tutacak. Patlayacak. Şov. Artık yemek sektörü şov üzerine doğru ilerliyor. Hoş geldin, hoş geldin dayım.
Uşak ver bana güzel bir döner.
Al dayı, en yağlısından kalp krizi garantili. Görüşürüz hadi. Hadi bakalım. Tamam, evet. Bugünü kapatıyoruz herhalde anlaşılan. Biraz oynadım onu, sardı bu. Dedim onu çekeyim, niye çekmeyelim onu? Çekeyim onu dedim, çekeyim. Evet, kanala abone olup like atmayı unutmayın abi. Elli altı tane paradan aldım, paradan size de vereceğim madens.
Evet. Patates geç soyuluyor bak. İki saate kesilmeyi soyulmaya. O yüzden ilk onu yapayım. Ne yapayım? Döner keselim hemen. Hızlı hızlı. Evet efendim ablacım hoş geldiniz Bobasi Döner'e. Bobasi Döner itinayla tertemiz martı şey pardon tavuk etiyle beslenmişler. Hemen sizlere güzel bir döner yapıyorum ablacım.
Zevkle.
Maşallah o dudaklarda. İki döneri bırak on döner anca yeriz. Buyurun efendim, iyi günler. Ne yanlış yaptık ya? Patates mi koymadık? Olabilir. Sar hocam, sar sar sar. Güle güle, iyi günler, kolay gelsin. Sağ olun, sağ olun. Sar. Dur azıcık bekleyin. Patatesimi soyalım. Acele ettim ama. Geç soyuluyor. Hemen yetiştim hocam, buyurun. Bobasi Döner çok seri bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Ee gidip Bobasi F M vardı bir zamanlar. Bobasi F M. Kaldığı yerden devam ediyor. Hemen saralım hocam size. İyi günler, görüşürük. Paladayı puyunu yedim seni. Hadi görüşürük. Bol yağlı, kalp krizi garantili. Görüşürük. Patatesimiz oldu. Kızıl saç, biraz bekleteceğim seni. Hemen geliyoruz. Pardon. Tamam, ne eksik burada bir şey. Heh. Patates eksik. Evet, elli saniyem kaldı. İki döner daha sattım mı güzel olur. Ablacım sen miydin ha? Döner keselim hemen. Dayı bekle dayı. Sen zaten çukurlanmışsın. Al. Çok az. Evet. Son dönerlerim sayılır. Güzel.
Hemen geliyorum.
Dayıcım ver ondan. Boş durma. Geç içeri. Evet efendim. Aa uşak bir tane daha. At bundan. At oğlum paraları ha. Oh. Son anda kurtardık parayı. yüz kırk eh, diyemedim, konuşamadım. <laughs> yüz kırk altı lira toplam kazanç. Şimdi bu parayı biraz daha biriktirip dükkandan şey alacak. Hızlı kızartmayı alacağım. Çünkü o abi onu soymadan çok zaman geçiyor. Sonra abi meyve suyu açacağım. Aslında şeyi mi açsam para biriktirip? Ha bunu tık tık hemen kendi yollaya onu. Neyse durun. Halledecek, halledecek. Zaman var, sıkıntı yok. Evet. Üçüncü günümüze geldik.
Boş boş yadan dayı yanımda. Burnunu dönere sokma la. Ha, oy, orlay, salyalara kay. Ha, burayı bir doldurayım.
Emrinizdeyim.
Emrimde sen yap o zaman hadi. Tebrik ediyoruz. Dayıcım azıcık bekle, patates pişmedi. Ha. Sar sar oğlum sar. Bana bir eleman lazım. Güzel bir eleman lazım bana, burada çalışacak. Seri olacak. Abicim azıcık bekle bakayım. Patateslerimiz soyuluyor. Sağ olun. Hemen salatalık turşusu, patates, mayonez. Buyurun efendim, buyurun. Tekrar geliyoruz. Teyze senin ne işin var ya?
E uşağımı alacağım da.
He, uşağını alacaksın. Ben dedim sen dişler kesmez bizim döneri ama tamam. Uşağını alacaksan vereyim hemen bir döner al. Hadi. Hadi afiyet olsun. Saralım abi. Oğlum senin gözlerin nereye bakayla? Tövbe tövbe al. Abi dayım her gün geliyor, abone oldu buraya. Maşallah dayı sağda dokunma hiç. Patates soyacağım dayı, sen bekle. Dayının beklemekten kaşları yoruldu. Baksana aşağı doğru çöktü. Evet. Al dayıcım al. Hadi git. Çok bekledin sen. Hemen sağda hemen. Paraları ver. Paraları ver. Bedava döner yok. Ablacığım biraz bekleteceğim sizi, kusura bakmayın. Aha sumo güreşçisi geldi.
Hemen geliyorum.
Hemen gel buraya, yer komple. Abi hoş geldin.
Ver bana bir tane döner.
E, sağ ben bütün kasayı versem anca doyarsın sen. Bir tane dönerle doyar mısın sen? Ha döneri sök ver bakayım dayı. Bir tane dönermiş. Al ablacığım hadi bakalım, hadi görüşürüz. Al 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 al. Hadi git. Son parayı da alacağım. Alacağım ulan son parayı. <laughs> Evet. Üçüncü günün sonunda iki yüz otuz liracık paramız oldu. Lan ne oluyor, ben paraları söyleyemiyorum. Bir şey mi oldu bu acaba? Paralan aram yok abi. Paralan işim olmaz desem de yalan. Parayı çok severim. Evet.
Gelişmeniz gerekiyor.
Sağ ol. Teşekkür. Thanks. Artık patatesten kazanacak uşaklar. Hızlı. Daha seri, daha hızlı, hadi bakalım. Dur. Ya işte bu abi ya. Kaymak gibi akıyor ya. Dayı bir dahakine ben gelmeden buraları doldur bak. Bu bıçak da az kesiyor ya. Bıçak lazım bana. Sürmene bıçağı lazım.
Ne istersen.
At bundan at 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 Biraz bekleyeceğiz. Pıyık. Geç içeri sen. Evet efendim. Eşsiz lahana sosuyla dönerimiz sizlerle bobasi döner. Talepleri arttırdık efendim. Herkes bizim leziz dönerlerimize bayılıyor. Hocam hoş geldin. Allah'ın rahmeti bereketi üzerine olsun abi. Hoş geldiniz hocam. Hemen sarıyorum hocam size. Buyurun hocam. Hey gidip bir Halil Hoca vardı bizim. Takım hocamız. Yalan değil, futbol takım hocamız. Hocam. Derduga hocam ben gidiyorum. Derduga hocam ben gidiyorum. Neyse derdim hocam ben gidiyorum. İyi hadi Allah'ın rahmeti bereketi üzerine olsun derdim ha. <laughs> Öyle de bir şaka. <laughs> Hay. Tamam gülme. Ya çok gülme ekranda ya. <laughs> Buyur teyzeciğim, daha ne yiyeceksin sen? Amca mısın teyze misin o da belli değil. Hemen sars. Yürü daha gelme yürü. Daha gelme gel bak baba. Uyuyorsun. Dönerin üstüne doğru düşeceksin da salyalarına akacak buraya. İyi iyi bugün tek tek yalına bile. İki tane isteyen çok olmadı.
Emrinizdeyim.
Emrimdesin ha. Buyurun efendim. Mayonez, turşumuz, patatesimiz. Geliyor efendim, yattım efendim. Haftayı harbi derim abone, her gün geliyorsun. Puyuğuna kurban oldum, gel. Sana puyuğunu yerim. Al. Git. Ellerinden öperim. Hadi görüşürüz, afiyet olsun. Seninle konuşacağım diye bir dönerin parasını kaptıramam, yer. Ha yine son saniyede aldım onu. Allah'ım ne kadar hızlıyım ya Rabbim. Evet yüz seksen beş lira. Yine bir şey alabiliyoruz herhalde. Dur bakayım dükkana. Hemen dükkana gidiyoruz efendim. Şimdi ne alabilir? Ha on gün, on altı gün sonra hırsız mı ki o? Bu ne adı la? Puyuğun Osman. Fırça galayı, çekiç galayı, bir şeyler galayı. Dur bakalım. üç yüz elli liraya ne alabiliriz? Aa. Dur. Şunu alacağım.
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var, bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Tamam. Siyah çola. Evet. Evet başlıyoruz efendim. Evet efendim.
İyi ailen döner kesilir. Bobasi döner. Martı şey pardon tavuk etiyle bobasi döner sizlerle efendim.
Tabii ki.
Evet, salatalık turşumuz, mayonezimiz. Hızlı bir şekilde. Dayıcım burnunu çek, burnunu keseceğim yoksa. Evet, hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sağ olun, sağ olun. Ha, daha patatesimiz pişmemiş. Heh, şimdi pişti efendim. Hemen geliyoruz. Hemen ikinci patatesimi de koyayım efendim. Heh, patates. Evet, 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 evet. Mayonezimiz, salatalık turşumuz, patatesimiz. Buyurun efendim, iyi günler, kolay gelsin. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Kendi kendime kolay gelsin, sağ ol diyelim. Evet, bugün ne herkes ikişer tane iyi. Hadi git Allah'ın rahmet bereketi üzerine olsun hadi. Evet. Sar hocam, sar. Aha, benim pala dayı geldi, senin kuyuğuna kurban, yerim senin kuyuğunu. Evet. Bir patatesimi söyleyeyim, azıcık bekle dayı. Evet, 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 evet. Oo, kes kes kes, döner kes. Bizim hacı anca uyu. Geliyor efendim. Oo, Hacı dayı unuttuk. Hacı dayı kusura bakma, vallahi unuttum seni. Sen zaten abone oldun buraya, sıkıntı yok. İyi, aha görüşürüz.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Ver ver salatalık turşusu. Mayonez. Tamam, geç.
Hemen
Bugün yetişemiyorum, bugün yetişemiyorum. Eleman almam lazım. Ee, abone de koy. Ha. Evet, paralar alayım. Parasız adam gelmesin, fakir adam gelmesin bana, yürü. Oğlum sümüklerini ak dep tezgah. Arkadan da mesaj sesi geliyor. Allah'ım Allah'ım kapatmadı bunu. Ha bitti zaten. Ha bana da vereyim. Tut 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 tut. Yeterse yarım yesen. Tüh be, parayı kaçırdım. Yarım verdim sana ama olsun. iki yüz doksan yedi lira paramız var. O zaman durun durun şöyle yapalım. Önemli olan para kazanmak değil mi? Aa dur, ne alırız bu nedir? Bir şey daha alabiliriz. Tepsi mi bu? Yok, bunu geç. Ha bunu merak ettim. Dur bunu alalım.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. Üç adım yerine iki adımda.
Aa. Kesinlikle efendim. Kesinlikle bu. Kesinlikle. Lanlı manlı konuşmayacaksınız. Babası burası. Evet.
Çok yavaş keseyim. Bıçağı değişmem lazım. Sürmene bıçağı lazım bana ya.
Sorun değil.
Tamam. Hoş geldin kel. Bize mi geldin kel? Ee, hadi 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 hadi. Tamam. Oo, çok hızlı çok hızlı. Aferin oğlum. Uuu, serili golde. Zibidi Gonzales geliyor baba. Ha, müzikler de ne kadar güzel. Patatesimiz. Melo da yandan diva patatesini kes. Kocasını düşüneyim ne yapsın? Aa, bu uşağı vermedik. Melo niye demeysin? Ana öyle al abini sen sadece şey ye. Patatessiz ye. Görüşürük oğlum. Görüşürük. Al dayı al. Bakaysın bu aş. Aş köyünden gelmiş. Heh. Hmm. Abi görüyorsunuz. Biraz döner kesmem lazım. Biraz bekleteceğim sizi. Dayı çek o kafanı, bir iş yaptığında yok.
Hemen geliyorum.
Patateslerimi de halledeyim. Biraz bekleteceğim sizi. Oo, mayonez koymayı unuttuk. Neyse sıkıntı olmaz. En fazla paramız eksik olur. Ne öyle? Ah. Hemen efendim. İkisini ayrı ayrı vereyim, puandan kazanayım. Hadi geç. Uy pilavım ağırdı, bu nedir ya? Taka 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 taka. Evet. Bobasi Döner düğün salonuna hoş geldiniz. Taka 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 tak tak tak. Evet, zamanım kalmadı. Bunu da yollayırım. Hiç bakma bana, kapatırız. Ben yiyeceğim bütün döner hadi. Hadi kapatırız hadi. Evet. Bugün de bitti. Altıncı gün sonunda büyük döner mücadelemizin. Aa, yedi, yedi gün olmuş, tamam. Evet. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde neler yapacağız, neler haberiniz yok. Bobasi sizi bekler.